Merhaba sevgili Kürtler, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi şu anda bölgemizde harita değişecek. O kesin. Ama harita değişmesine Kürtlerimiz gerçekten hazır mı artık? Gerçekten Kürtler bunu istiyor mu? Bildiğiniz kadar Kürdistan'ı işgal eden ülkeler uzun bir süre birlikte böyle berbat bir duruma, zayıf bir duruma uzun zamandır düşmemişlerdi. Şu anda yeniden Kürtlere yaklaşmaya çalışıyorlar. Ortak yaşam, ortak devlet şeklinde Kürtlerimizi tarihte ne kadar kandırdılar hepimiz biliyoruz. Yeniden aynı şekilde Kürtlerimizi kandırmaya çalışıyorlar. Tek umudum bu yalanlar peşinde yeniden Kürtlerimiz koşmaması. İsrail biliyorsunuz Lübnan'ı mahvetti. Aynı şekilde bugün yarın İran'a saldırma planı içinde. Her an İran'a saldırabilir. İran bugün zayıf durumda. Suriye zayıf durumda. Irak zayıf durumda. Türkiye'nin durumu zaten belli. Türkiye bu korku içinde olduğu için yeniden Kürtlerimize yaklaşmaya çalışıyor. Tek umudum Kürtlerimiz tarihte kandırıldıkları gibi yeniden kandırılmamaları. Bu oyunlara yeniden gelmemeleri. Birinci Dünya Savaşı geçirdik. Bir şey yapamadık doğru düzgün. İkinci Dünya Savaşı'nda doğru düzgün bir şey yapamadık. Bağımsızlığımızı kazanamadık. Bu sefer de aynı hatalara düşmeyelim. Gelecekteki nesil yüzümüze tükürmesinler. Lanet olsun bunlara. Bizim için bir şey yapamadılar demesinler. Sokaklarda geziyoruz. Bir yabancı bize nerelisin dediği zaman şaşırıyoruz. Doğru düzgün cevap veremiyoruz. Çünkü bağımsız bir ülkemiz yok. Kürdistanlıyız dediğimiz zaman bizimle dalga geçiyorlar. Gelecekteki Kürt nesli bu yaşadığımız acıları yaşamamaları için aynı hatalara düşmeyelim. Düşmanın yalanlarına kanmayalım. Yıllar önce yine ortak yaşam ismi altında atalarımızı kandırdılar. Bir sefer değil, onlarca sefer kandırdılar. Maalesef gördüğümüze göre yine bazı şahıslar demeyeyim artık, çoğu şahıslar ortak yaşam, ortak hayat bu yalanlarla kandırılmaya hazır durumda bekliyorlar. Tek umudum kandırılmayalım. Bu yalanlarla kanmayalım. Ortak yaşam şudur. Senin ülken olur bağımsız.
Karşındaki insanın da ülkesi olur. O zaman güzelce ortak yaşam mı, komşu mu, ne oluyorsak oluruz. Ama gelin Suriye'de mutlu bir şekilde yaşayın. Gelin Türkiye'de mutlu bir şekilde yaşayın. Öyle bir oyuna gelmeyin artık ya. Gelecekteki nesil yüzümüze tükürmesinler, demesinler lanet olsun bunlara. Yine bizim için bir şey yapmadılar demesinler. Coğrafyamızda çoğu şey değişecek, o net bir şekilde belli. Ama maalesef görünen o ki Kürtler yine kandırılmaya hazır bir şekilde bekliyor. İsrail belki de dostumuz değildir. Ama İsrail düşmanımız da değildir. Düşmanımız net ve açık bir şekilde bellidir. Topraklarımızı işgal edenlerdir düşmanımız. Düşmanlarınızı uzaktan aramayın. Düşmanlarınız yanı başınızda. Bu ortak yaşam adı altında yıllarca sizi kandıranlar düşmanınızdır. Topraklarınızı işgal edenlerdir. Dilinizi yok sayanlardır. Hala bunların oyununa düşecek halde olduğunuz için utanmalısınız.